Herkese merhabalar. 7. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı sorularını birlikte görüp çözmeye çalışalım. Hem başka arkadaşlarımız da sınavına hazırlık yapmış olur. Yandaki toplama işlemi tablosunda her satır ve her sütundaki tam sayıların toplamı o satır ve sütunun kesiştiği bölüme yazıldığına göre. Bakın burada zaten bir örnek göstermiş. Mesela burası eksi 3, burası eksi 5. Bununla bunu toplamı, bu çapraz kısım toplama işlemini yaptığını gösteriyor. Eksi 3 ile eksi 5'in toplamı bakın eksi 8. Bir örnekten yola çıkarak biz de yapabiliriz. Buna baktığınız zaman burası 6, burası eksi 7. 6 ile eksi 7'nin toplamı işaretler farklı olduğu için büyükten küçük çıkartacağım. 7'den 6 çıkart 1. Büyük olan işaretini yazacağım. Eksi 1. Bakın A'yı bulduk eksi 1. B'ye baktığınız zaman şurası eksi 7. Bakın şöyle okla götürüyorum. Şunlar. Eksi 7 ile B'nin toplamı eksi 9. Eksi 7 eksi 9 olabilmesi için kimle toplamam lazım? 2. İşaretler aynı olsun ki toplayalım. Eksi 7'ye eksi 2 dedik. Eksi 9'u elde ettik. Demek ki B benim için neymiş arkadaşlar? Eksi 2. Sonradan ne diyoruz? Buraya baktığınız zaman zaten bana diyor ki B ile C'nin toplamı da buraya. Dikkat edin, bu eksi 2. Buradan da bir şey toplamışım 4 etmiş. Nasıl olacak? Ben diyorum ki bu eksi 2 çıkartmış gibi düşünürüm. 6 desem 6'dan 2 çıkart 4. 6'yı da artı 6 derim ki büyüğün işareti yazılsın. A'yı B'yi C'yi bulduk. Bize diyor ki A ile B'yi topla. A neydi? Eksi 1. B neydi? Eksi 2. Bunları topladığım zaman işaretler aynı olduğu için topluyorum. Eksi 3. C'yi çıkart diyor. C ne? Artı 6. Eksi artı 6. Eksi ile artı yan yana geleceği zaman eksi oluyor. 6. Eksi 3, eksi 6 işaretler aynı olduğu zaman topluyorum. Ortak işareti yazıyorum. O zaman bu sorumuzun cevabı ne oluyormuş? Eksi 9 oluyormuş. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman diyor ki birbirine bölümü 7 olacak şekilde seçilen üçgen ve kare tam sayıları için üçgen ve kare çarpımının alabileceği en küçük değer. Şimdi bakın bölümleri 7 ise mesela 7'ye 1 olabilir. Ya da 14'e 2 olabilir. Ya da negatife negatif sonuç pozitif ya. Ben istersem ikisini de negatif de alabilirim. Şimdi bana çarpımlarının en küçük değeri dediği için zaten ben eksi de seçsem artı da seçsem bunların işaretlerinin çarpımı pozitif olacak. O zaman en küçük olabilmesi için sayıları en küçük seçmemiz lazım. O zaman biz bu büyükleri mi, hani daha da büyütebilirim. Büyükleri mi seçeriz yoksa 7 ile 1'i mi? Tabii ki de bunu seçeriz. Bunların çarpımları da kaç olur arkadaşlar? En küçük değerimiz artı 7 olmuş olur. Gelelim bu soruya. Bu soruya baktığınız zaman diyor yukarıdaki verilen eşitliklere göre C kaçtır?
Bakın burada eksi 6'nın karesi parantez olduğu için eksinin de çift kuvveti artıdır. 6'nın karesi 36 eksi artı 2'nin 4. kuvveti. 2'nin 4. kuvveti kaç arkadaşlar? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Artının zaten çift kuvveti artıdır. Artı 16 yazıyorum. Burada eksi ile artı ard arda gelince teke indiriyorduk. Eksi oluyordu. 36'dan eksi 16 çıkartınca 20 oluyor arkadaşlar. Demek ki A bizim için neymiş? 20'ymiş. Buraya baktığımız zaman bakın A'yı biliyorum. Ben hemen A yerine 20 yazıyorum. Eksi 1'in tek kuvveti eksi 1'dir. 20 kere eksi 1 B'yi bulduk. Eksi 20 oldu. B'yi eksi 20 diye yerine yazıyorum. 3'ün küpü 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Eksinin tek kuvveti eksi 27. Zaten burada artı ile eksi yan yana gelince yine eksi oluyor. X'in işareti aynıysa topluyorum. C ne oluyor? Eksi 47 oluyor. Bizden cevap ne istiyor? Yani soru ne istiyor? C'yi istiyor. Yani cevabımız eksi 47 olacak. Bu soruya baktığımız zaman diyor ki 50 soruluk bir sınavda her doğru yanıt 5 puan kazandırmakta, her yanlış yanıt da 2 puan kaybettirmektedir. Tamam. Tüm sorular yanıtlanmıştır. Bu sınavda yanıtlanan 32 tanesi, yanıtların 32 tanesi doğru ise bakın doğruda ben 5 puan kazanmıyor muydum? 32 ile 5'i çarparım. 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 1 de elde 16. 160 puan aldım. Ama 50 soruydu. Tümünü cevapladım. 32 doğru. O zaman 50'den 32 çıkartıyorum. 40, 18. Demek bu da yanlış değil mi? Her yanlış da 2 puan götürüyordu. O zaman 18 yanlış. 18 kere 2 36 puan da çıkacağım. Benim puanım 160'tı. 36 puan da düşersem cevabımız 2, 4. Yani 124 puan almıştır diyoruz arkadaşlar. Gelelim şu sorumuza. Bu soruya baktığınız zaman bu tarz sorularda denemelerde de çıkabiliyor. Diyor Doruk şekildeki gibi puanlanmış hedef tahtasına, arkadaşlar görselde görünüyor mu bilmiyorum ama burası 12, 7, 1, eksi 3 ve eksi 8. Diyor ki bu tahtaya 12 atış yapıyor. Negatif tam sayıların olduğu her bölgeye 3 atış. Yani 3 tane eksi 3'e, 3 tane eksi 8'e, 3 tane eksi 1'e. 3 tane eksi 8'e atarsam 3 kere 8 24. Eksi ile artının çarpımı eksi 24. 3 kere 3 9. Artı ile eksinin çarpımı eksi 9. 3 kere 1 3. Bunun da negatif olduğu için eksi 3 dedik. Bunlar böyle negatifti. Bir de diyor ki pozitif tam sayıların olduğu her bölgeye ise ikişer ok isabet ettiriyor. O zaman 7 kere 2 14 artı 14 puan. 12 kere 2 24 artı 24 puan da buradan gelmiş oluyor. Bize ne sormuş? Diyor ki Doruk isabet ettirdiği her ok için O bölgedeki puanı aldığına göre toplam kaç puan kazanmıştır? Arkadaşlar bunları toplayacağım. Şimdi uzun uzun toplamaktansa acaba birbirini götürüyor mu diye düşünün. Mesela eksi 24 artı 24 gitti. Sonradan diyorum ki 9, 3 daha 12, eksi 12 artı 20 artı 14 de var. Büyükten küçük çıkartırım 2. Büyüğün işaretini yazarım artı 2. Demek ki ne almış oluyor arkadaşlar? Artı 2 almış oluyor. Şuradaki işarete dikkat edin. Bunu sanırım eksi 1 de görebiliriz. Yani bu tam net çıkmamış ama mantığı anladınız. Siz ona göre her türlü çözümünüzü yapabilirsiniz. Burada ben tam anlamadım. Sanırım bu sınavda biz yani daha yoğun görünüyordu. Eksi 1'di de ben şimdi artı 1 aldım. Fark etmez. Mantığını anladıysanız siz her türlü buna benzer soruları çözmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıdaki sayı doğrusunda 0 ile eksi 1 arası 3. Bakın şurası 3 parçaya bölünmüş. 1 ile 2 arası da 4 parçaya bölünmüştür. Buna göre bu sayı doğrusunda A ve B noktalarına karşılık gelen rasyonel sayıları. Gayet kolay bir soru. Şu taraf tam kısmı olmadığı için 0 tam ya da hiç yazmasak da olur. 3 parçaya bölünmüş. 3'te 2'lik kısım. Ama bakın negatif bölge. O zaman eksi 2 bölü 3 A'dır bizim için. B tarafına baktığım zaman sıfırdan başlıyorum. Bakın bir tamı geçtiği için ben bir tam yazıyorum. Sonra diyorum buradan ne olacak? 1, 2, 3, 4. 4 parçadan kaç adım gitmişiz? 3 adım gitmişiz. O zaman A benim için bu. B de benim için bu. Arkadaşlar burada ondalık gösterim diyor. Biz bunun için sizinle iki türlü yol görmüştük. Biri paydayı 10, 100, 1000 yapabilme. Diğeri de payı paydaya normal bölme işlemi gibi. Bakın mesela ben burada 3'ü hemen 2'ye bölüyorum. 3'ü 2'ye böldüğünüz zaman 1 kere 2 2, 1 kaldı. 1'de 2 yok. Virgül koyuyorum. Devam ettiriyorum. 0 koyarak. 10'u 2'ye böldüm 5. 5 kere 2 10. Bakın hemen bunun cevabı çıktı. 1,5. Bitti. 23 bölü 20. İstiyorsanız yine 23 bölü 20 de yapabilirsiniz. Ya da 5 ile çarpabiliriz. 5 kere 3 15'in 5 elde var 1. 5 kere 2 10 11. 115 bölü 5 kere 20 100. 115 bölü 100 ben bunu nasıl gösterebilirim? 1 tam yüzde 100 kere 1 100. Bakın tam sayılı kesir bileşik kesire çevireceğimiz zaman 100 kere 1 100. 115 olması için pay kısmım da 15. O zaman ben bunu ondalık olarak nasıl gösteririm? 1 tam yüzde yani virgülden sonra 2 sayım olacak. 15 kurtarıyor. Yüzde 15 böyle de yazabiliriz. Diğerine baktığınız zaman ne diyor? 3 bölü 8. Arkadaşlar isterseniz 3'ü 8'e bölün. Tam çıkmıyor. Yani tam çıkmıyor ne? Yine deriz ki 0 tam şeklinde gider. Ya da 8 olunca aklınıza 125 gelsin. Niye 125 gelsin? Çünkü 8 kere 125 benim için 1000 oluyor. Paydayı 10, 100, 1000 yapabiliyorsam ben bunu ondalık olarak da gösterebilirim. Hani onun katları şeklinde çevirebiliyorsam.
125 kere 3 375. Tabi negatifliğini unutmayalım. Bunu da çarptığım zaman 1000. O zaman bakın bu 1000'de 375. O zaman yazıyorum eksi 0 tam 1000'de 375 arkadaşlar. 8'i 3'e bölünce isterseniz bu yoldan ziyade buna da bakalım. 8 bölü 3. 2 kere var. 2 kere 3 6. 2 kaldı. 2'de 3 yok. Devam ettirmek istiyorum. Virgül koyuyorum. 0 koyuyorum. 20'de 3 6 kere var. 6 kere 3 18. Kalan 2. Tekrar virgülden sonra artık istediğiniz kadar buradan 0 koyup devam ettirebilirsiniz. 20'yi 3'e bölüyorum. 6 kere 3 18. Devam ettiriyorum. Sürekli 2 2 kalıyor. 20, 18, 20, 18. Demek ki bu 6 benim için sürekli devam eden bir sayı. Nokta nokta koyuyorum. O zaman bu bizim için bir devirli sayıdır. 2 üzeri 6, 6 devrediyor. Şuna baktığımız zaman 5 tam 4'te 1. Bakın 4 ya. Ben bu 4'ü paydayı 20, 100 yapabilir miyim? 25 ile çarparsam 100 yaparım. 5 tama karışmıyorum. 25 kere 1 25. 4 kere 25 100. O zaman ben bunu ondalık olarak nasıl gösteririm? Eksi 5 tam %25. Şu soruya geldik. Arkadaşlar bu soru devirli sayılar sorusu. Devirli ondalık sayılar. Biz ne diyorduk? Tüm sayılardan devretmeyen kısım 23 çıkartıyorum. Virgülden sonra payda için devreden kadar 9, devretmeyen kadar da 0 yazıyordum. 238'den 23 çıkartırsam 215 bölü 90. Bakıyorum x'de 5'in katları acaba 5'e bölebilir miyim? 43 bölü 18 ki soruya bakın bizden en küçük değerini istiyor. Ben şimdi 215'e 90 buldum diyebilirim. A 215, B 90. Ama en küçük dediği için biz en sade haline getireceğiz. 43 bölü 18 en sade hal. İkisinin toplamı da 43 artı 18. Cevabımız 61 oluyor. Arkadaşlar bu minik bir sınavdı. Umarım sizler tüm sınavlarınızda daha başarılı olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.